Kedicik, sen ne aldın?
Ben bunu aldım.
Sürpriz mi? Ben de ona bir taç aldım. Pembeyi çok seviyor ya. Doğum gününde tak... Kedicik nereye gidiyorsun ya? Ya doğum gününe gitmiyor muyuz? Ay yine bir yerlere kaçtı. Tamam geliyorum. Tamam. Of.
Ben nasıl alacağım? Şimdi ayağım şu
Ha, bu ne? Ya başkasının gemisi bu kedicik. Ya bir anda denize açılırsa?
güzelmiş bu.
Çok güzel. Wow, kaydıraklı gemi. Baksana buradan denize atlıyorlar kızım. Sen nereye atlıyorsun acaba? Ben de gireyim mi badem? Aman. Ne de olsa yani. Kimse var mı? Bir açayım. Kimse var mı? Açılmıyor.
Açıyor.
Gemi boş kızım, gel gidelim ya.
Bakayım.
Ay bak sahil kulübesi var bir tane.
Ay.
O da çok güzel değil mi? Ama girmeyelim tabii ki sahil kulübesine.
Ay gel. Gel gel. Bir Yunuslar var bak.
Oo evet ama şu anda gemiyi alıp açılamayız kedicik, gel.
Güzel.
Hadi gidelim ya doğum gününe.
Ben su atlasam acaba ya?
Ya saçmalama. Çok güzel giyindik.
Çıkar.
Doğum gününe gidiyoruz. Elbisen çok güzel, gel.
Evet.
Saçmalama, ıslanacaksın.
Söylemeyi falan. Ay ben şeyden gidiyorum.
Baksana ne güzel böyle iskele gibi, iskelenin üzerinde küçük bir kulübe var. Ama girmeyeceğiz tabii ki, tamam mı?
Ben
Burada yeşillerin dünyası. La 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 la. Kedicik hadi.
Kedi.
Kedicik.
Ayıcık saççı neredesin ya?
Ya girdin mi? Evet, çıksana kızım. Kızım başkasının kulübesi ya.
Çıkıyorum tamam. Ay çıkıyor ay.
Ay şimdi şişirdin ya.
Ay çıkıyor.
Bak burada yeşillerin dünyası var.
Bakayım.
Sen seversin yeşili, gel gel.
Bakayım. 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 Bakayım.
Her şey yeşil. Yeşil yatak, yeşil koltuk, hamak yeşili.
Bakayım. Uyandım.
Gerçekten delireceğim. Hadi hadi doğum gününe gidiyoruz hadi. Ya kedicik hadi ya.
Tamam geliyorum ya.
Of.
Aa, şey mi?
Hadi gidiyoruz değil mi? Neredesin? Ay yukarı çıktı, delirdim.
He biraz benzin yani biraz şey.
Şu anda benim biraz da görebiliyorsunuz.
Evet
Yapışmıyor yani.
biraz ondan koyuyorsunuz, biraz da şey koyuyorsunuz.
Ah, ah. Ay elbisem mahvoldu. Ne yapıyorsun ya benzinlikte? Elbisemiz iğrenç olacak. Kızım çıksana. Benzin.
Hadi.
Açmamak için
Kedicik benzinlikte mi çalışmaya karar verdin?
Öyle mi?
Ay ne güzel arabalar var ya.
Yapıyor musunuz gerçekten?
Kimlerin acaba?
%100 garanti
Allah Allah.
Tamam geliyorum.
bir seçenek.
Bak vallahi geliyorum ya.
Gerçekten işimiz gücümüz yok. Benzinlikte çalışıyoruz ya. Ben gidiyorum kedicik.
En, Yukarı atladın sen.
Yukarı mı atladın? Ay! İn!
Şimdi bunu ne yapıyorum? Burada kesiyorum böyle.
Ya kızım.
Aa, şey mi? Bitkilere böyle şey yapıyorsun.
En basit ravioli'den biri.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, çok ilginç bir yer. Burası tuvalet desem değil, lavabo var.
Zorlanmadan.
Bambu ağaçları çok enteresan.
Bunu zorlanacak bir konu değil. Makaron, taze makaron yapmak bize.
Neciymiş bu kedicik? Necisiniz siz?
Bakın bu en kolay, en basit de çeşitten biri. Bunu yapılıyor.
Hiçbir şey anlamadık.
Bunu size gösteriyor mu nasıl yapılıyor?
Anladın mı? Anladın mı?
Ben anlamadım ya.
Anlamadım. Ben de anlamadım.
Danilo Şef'in tarifi biraz benim
Gel gidelim. Aa, şuna bak, şaka yapıyorsun.
Abla Anişe.
biraz
Trende panda var ya.
alıştığım farklı bir tekniğiydi ama güzel teknik öğrenmiş olduk.
Kedicik ne yapıyorsun? Aa, trene biri mi bindi? Şaka mı bu ya?
Ben benim ben.
Sen kimsin ya? İnsene.
Aa.
Hayvanat bahçesine götürüyorum bu pandayı.
Aa, anne.
Allah Allah.
Çiçek bakayım ya bu şey. Oh.
Hayvanat bahçesine gidiyormuş.
Bu senin evin galiba.
Yazık.
Kuru
Vuf vuf.
Ay ne güzel bir ev var.
olduğu için
Ay bu ne ya? Biri temizlesin bunu.
kurumaması gerekir yani.
İğrenç bir su. Ha, kedicik. Çiftlik ne güzel.
Evi varmış.
Baksana.
Bak.
O işte her çiftliğin bir köpeği olur yani.
Aa.
Oradan bir kadın gözüküyor kedicik.
Okey.
Nereden?
Burada diğer ravioli,
Şuradan bir kadın gözüküyor. Aradan bir kadın gözüküyor.
Nereden?
diğer tortelli. Bunu tortelli Bunu tortelli alıyoruz.
Oradan.
Aa, bakayım.
Nereden kızım?
Sen de böyle katlayarak böyle çıkıyor.
Ay çocuk da var çocuk. Nasıl gördün mü?
<laughs> Anam ben de bayım kız.
Böyle
Bak.
Fotoğraf var.
Aynada çıkıyor.
Yuyu. Yapalım mı?
yaparsınız. Besin
<laughs>
dur. Yaparsın sen. Tamam. Böyle böyle.
Aa, bu da benim.
Ay çiftlik orası işte. İçeride biri var. Kapıyı niye çalmıyoruz acaba?
Ben kapıyı. Ay ben pencereden.
Sonra bunu hepsi şey materyali gider ha.
Aa, Allah Allah. Anne içeri biri mi girdi?
Yoksa tek hamurda yapılır, tıkra sıkı
Merhaba.
Dur kızım, bir şey yok.
yapılıyor.
Kim o?
Ben pencereden gidecektim.
Ravioli klasik zaten. Bunu bir şey var kesmek için.
Üst kattan girebilir miyim?
Kalıbı var.
Pencereden mi gireceksin?
Bastığı zaman yarım ayrı kalıyor.
Hayır, giremezsin üst kattan. Gelin kapıdan girin.
Hiçbir fark yok.
Gelin.
Şimdi burada
Yani aklın yolu bir.
Bu ne?
tortelli
İzin vereceğini mi zannettin? Kapatsana.
yapmak için mecbur gerek.
Ay ne kadar hoş bir... Ne yapıyorsun? Evi yıktın ya. Ay, ay, niye kaçtık evden ya?
Dağılıyor
Ne oldu yine, ne yaptın?
Aha.
Kadın mı kovdu bize? Çabuk söyle, çabuk bir şeyler yaptın sen.
Yok canım. Aa, dönmeyi var.
Ay nereye gidiyoruz yine?
Tabii ki.
Aa Mini, biz geldik. Daha doğrusu kaçtık.
Sürebilir. Ama özel yani. Biz bunu şey diyoruz.
Yandaki çiftlikten geldik. Kaçtık. Bir şey yaptık kedicik ama ne yaptık bilmiyorum.
Aa, kedi.
Venüs göbek
Ya bak ben buradayım yani.
Hoş geldiniz kızlar. Kedicik dikkat et sen yine de.
Göbek deliği.
Aman eder mi ya?
Biz öyle diyoruz yani. Öyle benziyor.
Nereye gidiyorsunuz? Ne kadar güzel olmuşsunuz.
Nereye gidiyorsunuz böyle?
Bir daha gösterelim. Üçgen burada kapatıyor.
Partiye.
Burada aslında bu taraf.
Oo, evet.
Burayı basıyorum.
Hem de kimin biliyor musun?
Burayı bastıktan sonra
Kimin? Yeni gelen bir arkadaşımız var. Onun doğum gününe gidiyoruz.
ve çeviriyoruz ve burada
Kedicik hadi gidelim ama artık.
Evet, Canan'ın.
göbek deliği oluyor.
Ay.
Canan'ın.
Aa, şömine.
Aa, şimdi.
Çok hoş, sıcacık. Ay çok sıcak be. Çekil çekil, yanıyorum.
Allah sen.
Gel bir kedicik.
La la la.
Kedicik.
Bütün oluyor.
La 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 la.
Yanacaksın be, deli midir nedir? Aa, sıcak diye şöminenin içine mi girilir?
Yapayım ya?
Bulbul yuvası.
Manav varmış. Merhaba, iyi günler.
Bakayım mı? Aa, burada bir ev var.
Üzümlerimiz çok hoş.
Gel gel.
Girmiyoruz, girmiyoruz. Çabuk. Ya geç kaldık kedicik, valla beni sinir etme ya.
Tamam ya.
1, 2, 3. Ah, aferin.
Aa.
<clears throat>
Ay ben mantı almak istiyorum.
Mantar mı götüreceğiz partiye? Saçmalama.
Ya ne yapayım, yiyeceğim.
Ay, iyi.
Bu mantının fiyatı kaç? Kaç?
5 lira canım, 5 lira canım. Ama kediler mantar yemez ki. 30 lira canım.
Ne?
Ya saçmalamayın ya. Giderim mantar toplarım, almıyoruz. Nereye gidiyorsun ki? Kedicik. Alınır mı kedicik? Saçmalama ya. Gideriz toplarız ormandan. Market varmış burada. Süpermarket. Süpermarketler zinciri.
Ya ay ben anne oturuyor ben. Ay ya.
Neyse. Ya niye markete giriyoruz acaba? İyi tamam, neyse, içecek bir şey alırız bari.
Dur ben üzüm falan alayım ya.
Aa, ne hoş şeyler var kızım.
Üzüm falan alayım biraz. Çok işiteyim.
Aa bak burada da varmış hediyeler. Buradan mı alsaydım acaba hediye paketi? Kedicik ben buradan hediye paketi alacağım çünkü benim tacımın hediye paketi yok. Şunu mu alsam, şunu mu alsam? Bunu alıyorum.
Ben de ona açıkta bir şey istiyorum.
Buyurun.
Ben ona
Hadi getir getir, bekliyorum kasada.
iki tane şey yapacağım. Bir tane ayıcık.
Aa çok güzel düşündün. Çok güzel bir hediye.
Evet, bence de. Ama yumuşacık pamuk.
Hadi gel ödeyelim. Onu da koy. Evet çocuklar, iki tanesi 50 lira.
Düşürdüm hemen.
İyi.
Bak arkada bir şey varmış, ben ayakkabı satacağım yani.
Bu ayakkabılar sana olmaz ki. Bunlar büyükler için. Baksana topuklu. Hatta Cinderella için nasıl bir şeyse cam.
Evet, evet dünya.
Hadi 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 geç kalıyoruz hadi.
Ben süt içeyim. Süt içmeyi çok seviyorum ben. Çünkü
İyi tamam kedicik. Mantar alamadın, süt al bari.
Pasta yiyeyim de süt için.
Pasta yiyeceğiz zaten orada.
Pasta için. Sütü pastadan daha çok seviyorum çünkü ben kediyim.
Zaten pasta yiyeceğiz. Hadi. Ayıcığını ben mi taşıyacağım?
Evet.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sırf o yüzden aldın değil mi sütü? Ben taşıyayım diye.
Ben şunu açayım.
Aa bak burada bir iş yeri var. Kim çalışıyor acaba burada? İçi bu.
Benim bu eski çalışma yerimde.
Ay. Niye bütün hediyeleri ben taşıyorum ya? Aa kedicik.
Eskiden nerede? Burada çalışıyordum. Annem de burada oturuyordu böyle.
Çalışıyor muydun? Bak kedicik, burada oyun alanı var. Ne güzel kafe.
Çok güzel sütüm bakın.
Bir gün geliriz buraya, tamam mı? Ama şimdi bugün değil tabii, gidiyoruz.
Pencere de var.
Bugün değil.
Gel.
Of. Ay, ay.
Tamam geliyorum ya.
Gidemiyoruz partiye ya.
Şimdi ben burada.
Sosu tuzlu bir su olması gerekir.
Ay.
Makarna kaldıktan sonra normalde makarna
Of.
Aa, ben bir tane içecek şey istiyorum.
Yoruldum taşımaktan.
Nereye gidiyorum?
Yoruldum. Ya ne yapayım? Senin hediyelerini de ben taşıyorum. Yoruldum.
Buradayım ben, kafedeyim ya. Kızım. Ben burada bir şeyler.
Ya zaten gideceğiz. Bir sürü şey içeceğiz. Ben bir şey içmeyeyim. Bak ya oturdu sütünü orada içiyor. Düştün işte.
hatta biraz acı değil mi?
Of.
Biraz da yemek istiyorum ben yani.
Aa, of of.
Yemek.
Ay ne oluyor ya? Ay, ay, ay köpüş. Aa, canım köpüş. Bu oyuncak ayı, tamam mı? Gerçek değil.
Gel gel.
Nereye geleyim?
Burada çok güzel bir oyun yeri var.
Ay. Kedicik ben oraya çıkamam bile. Wow. Kızım gelsene. Kim yaşıyor burada ya? Ne güzel bir yer.
Anne.
Kafan geçmiyor.
Gel.
Daisy. Daisy kediciğin kafası geçmiyor.
Bu nasıl bir ses?
Ah ittir ah. Hop hop hop.
<laughs> Popom gözüküyor lan.
Her yerin gözüktü, her şey meydanda. Kızlar geleceğinizi söylememiştiniz. Geleceğimizi biz de bilmiyorduk ki. Aa burada salıncak varmış üst katta, ne kadar hoş. Prensesler gibisin ya.
Ben açacağım.
Şöyle gerçekten çok hoş bir yer ve ayrıca ay ay ya önünde ben varım. Niye salıncakta sallanıyorsun? Düştüm. Üf, görüyor musun Daisy neler çekiyorum?
Uyuyacağım.
Şu anda ben de çekiyorum.
Şimdi alacağım sütümü.
Ben çıkıyorum ya.
Gidiyorum. Ben gidiyorum.
Vallahi çıkıyorum. Zaten nasıl çıkacağımı da bilmiyorum bu kapıdan.
Vaf vaf vaf.
Ay. Götür, götür, götür. Ne yapıyorsun? Köpekle birlikte uyumaya mı karar verdin kedicik? Ben gidiyorum ya. Aa, geldik vallahi, yaklaştık. Hadi ne olur gidelim artık ya.
Wow!
Na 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 na.
Çok güzel bir parti. Renklerine bayıldım. Evet, iyi ki doğdun. Teşekkürler kızlar. Ben de buraya taşındığım için çok mutluyum. Biz geldik. Ay,
Anne şeydi önce biz gel.
iyi ki geldik. Çünkü artık bu ayıcığı taşımak istemiyordum.
Sonra önce şeydi. Önce şeydi.
<gasps> Neler aldınız öyle?
Anne neredesin?
Dur kedicik. Şimdi birazdan iyi ki doğdun deyince konfetiyi patlatacaksın, tamam mı? İyi ki doğdun. Yok öyle demeyelim ya. Öyle yapmayalım. Happy birthday diyelim, daha güzel olacak. Hadi. Hadi kızlar, 1, 2, 3.
Happy birthday!
2, aa, ne güzel konfetiler ama kendi üstüne patlattın kedicik. Kedicik kendi üstüne değil, onun üzerine yapacaktın.
Bir daha.
Of Allah'ım ya, niye ya? Kusura bakmayın. Olsun.
Bir, iki, üç.
Hoş geldiniz kızlar.
Happy birthday!
Ay. Ay, teşekkür ederim. Neler aldınız öyle? Bir sürü hediye var.
Hediyeleri.
Ya açabilir miyim lütfen? Hii, ayıcığa bayıldım. Harika bir ayıcık. Ya.
Ben de onu fil almıştım. Nerede fil?
Aa, filmimiz. Fil mi? Ay çok tatlısın sen. Gel burada seni bir yere koyayım. Bizim hediyelerimiz de güzeldi ama bunlar gerçekten güzelmiş.
Bir de ay ben uzakta gemide bunu bırakmışım kızım. Aç bakalım.
O ne? Ay bir tane daha mı var? Ay çok heyecanlıyım. <gasps> En sevdiğim hayvan kedicik ya. Çok sevindim.
Evet.
Fillere bayılırım ben. Teşekkür ederim.
Bunu da açarsın işte.
Ben de sana oyuncak almadım. Çünkü kedicik oyuncak alacağı için ben başka bir şey alayım dedim. O ne? Aa evet, bir de cupcake getirdi. Ama yiyor şu anda. Bunu parti için getirmiştik ya. Aa, aa, masa. Aa, imdat. Ne yaptın sen ya? Ne oluyor ya? İçine canavar mı kaçtı? Ya ne yaptınız ya? Ama çok güzel bir şekilde yiyecektik. Tamam, merak etmeyin, ben her şeyi düzelteceğim şimdi. Çekilin, çekilin. <laughs> Sen sakin ol, tamam mı? Sen şurada sakin. Önemli değil, önemli değil, ben koyacağım. Bütün pastayı köpek yiyor.
Ben diyeceğim.
Aa, ay o da yere yatarak yiyor. Ya doğum günümde pastam kalmadı.
Gel gidince
Ya ağlama biz şimdi sana yenisini alırız. Kediciğin de kusuruna bakma. O öyle biraz işte. Tamam sen de ye hepsini. Hepsini yedin yani. Hepsini ye köpek. Kızlar siz de lütfen şey yapmayın. Çaylarınızı dökerim ben tekrar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı var bence. Bence de. Lütfen ay ne oldu? Her yer karardı. <gasps> Bir de elektrikler mi kesildi? Doğum günümde inanamıyorum. Rezalet bir şey. <laughs> Gel.
İyi ki doğdun.
Wow! Bu düşen pastamdan bile büyük. <gasps> Teşekkürler kedicik. Sen gerçekten bir troublemaker'sın. Ama nasıl düzelteceğini de biliyorsun. Öpeceğim.
Hemen oradan gidip marketten aldım.
Hayda. Ya iyi de her yeri ben topladım. Kahraman sen oldun. Her neyse şu pastayı bir şey olmadan keselim mi? Hadi üfle lütfen. Durun önce masaya getirelim. Happy birthday to you.
İyi ki doğdun.
Ay Allah'ım. Tamam kedicik, nasıl istiyorsan öyle.
İyi ki doğdun sana. İyi yıllar sana.
Mutlu yıllar sana. Ne kadar ses düzeni berbat bir doğum günü.
Mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar. Mutlu yıllar sana.
Dur. Aa, pastamı üfleyemedim.
Bir daha yakayım, bir daha yakayım. Bir daha yakayım.
Aa.
Yaktım.
Ya
Bir daha yapabilirsin.
2 dakika dur kedicik.
Yaktım ben.
Tamam. Hadi bir dilek tut. Alkış. Woo!
Wow!
Kızlar, benim de size muhteşem bir sürprizim var. Harika bir kum havuzu hazırladım.
Wow, annesinin ben.
Ay kedicik, duydun mu kum havuzu? Kedicik. Bence çoktan gitti. Oo.
Ben yine
Sevdiniz mi kızlar? Evet ama sen niye girmiyorsun? Bilmem. Daha resim çekinmedim. Kıyafetim bozulmasın. Biz böyle mi çekineceğiz? Ne yapıyorsunuz kızlar?
Ben pembe tarafa geçtim.
Ben kendimi kuma gömeceğim şimdi.
Ben
Kedicik.
gömdüm bile, baksana. Va, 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 va.
Oo.
Atlatıyorum kendimi.
Ay kızlar ne yaptınız öyle ya?
Bak.
Çok güzel oldunuz. Fotoğrafınızı çekeceğim.
Dinan.
Ay oyuncak ayım da çok güzel.